Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak e, rızası için bir araya gelişimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin inşallah. E, bugün inşallah Kadı İyaz Hazretlerinin rehberliğinde Şifa-i Şerif isimli eserinden Peygamberlerin mükemmel yaratılışı, üstün ahlakı ve değerli soyu başlığı altında e, inşallah efendilerimizin, peygamberlerimizin, onların hepsi bizim peygamberimizdir. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelen nübüvvet silsilesinde ne kadar Nebi, Resul gelmişse hepsine iman ediyoruz. Cenab-ı Hak şefaatlerinden bizleri mahrum eylemesin inşallah. Ayet-i kerimelere baktığımızda değerli kardeşlerim, Bakara suresinin iki yüz elli üçüncü ayet-i kerimesinde Mevlamızın Estağfirullah Tilke rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Biz elçilerin, rasullerin bir kısmını bir kısmına üstün kıldık buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir başka ayet-i kerimede de Duhan suresinin otuz ikinci ayet-i kerimesinde de وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَى عِلْمٍ عَلَى الْعَالَمِينَ. Peygamberleri, elçileri ilim yönünden, ilmen bütün alemlere, yani insanlık alemi veya bizim bilmediğimiz nice türlü alemler varsa hepsine üstün kılarak onları seçtik buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman birçok peygamberimizin özelliklerini Yüce Mevlamızın zikrettiğine şahit oluruz. Oraya geçmeden şurada e, Miraç gecesinde e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Musa Aleyhisselam ile İsa Aleyhisselam ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a dair bazı tasvirleri, tarifleri var. Onları paylaşmak istiyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki, Miraç gecesi Musa peygamberi gördüm. İnce yapılıydı. Saçı ne kıvırcık ne de düzdü. İnce, uzun burnu hafifçe kemerliydi. Tıpkı Yemen'in Şenune kabilesinden biri gibiydi. İsa peygamberi de gördüm. Orta boyluydu. Yüzünde çokça benleri vardı. Hamamdan yeni çıkmış gibi rengi hafifçe kırmızıya çalıyordu. Efendimiz Aleyhisselam bir başka hadis-i şeriflerinde İsa peygamberin karnı kılıç gibi dümdüzdü. Ee, Hazreti İbrahim'e çocukları arasında en fazla benzeyen ben idim buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam gördüğün karayağız erkeklerin en güzeli gibiydi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, Kur'an-ı Kerim'de de değerli kardeşlerim E, hatta oraya geçmeden önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı, yani layık olan Efendimiz Aleyhisselam'ı daha önce anmaktır. E, bize düşen görev. Enes İbni Malik radıyallahu anh e, Katade bin Diame vasıtasıyla naklediyorlar. Allah-u Teala bütün peygamberleri güzel yüzlü, güzel sesli olarak göndermiştir. Sizin peygamberiniz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ise onların yüzü en güzel, sesi en güzel olanıdır. Bir gün annelerimiz Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğinden bahsediyorlarmış. Hazreti Ayşe annemiz buyurmuşlar ki, eğer e, yani benim eşimin güzelliğini onlar bilselerdi Efendimiz Aleyhisselam'dan bahisle herhalde Hazreti Yusuf, Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğini artık konuşmazlardı. Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek yüzleri öyleydi. Bir gün Hazreti Ayşe annemizin dizinde Efendimiz Aleyhisselam mübarek başları bulunurken Hazreti Ayşe annemiz ağlamışlar. Efendimiz Aleyhisselam uyuyorlarmış o an için. Gözyaşları Efendimiz Aleyhisselam'a temas edince uyanmış Efendimiz Aleyhisselam. Ya Ayşe buyurmuşlar, neden hüzünlendin böyle? Hazreti Ayşe annemiz buyurmuşlar ki, ya Resulallah, sizin şu mübarek cemalinize, yüzünüze baktıkça doyamıyoruz. Hatta öyle ki böyle bir iğneye ipliği geçirecek olsalar derlermiş ki, ya Resulallah, mübarek yüzünüzü bu tarafa dönseniz de şu iğneyi ipliğe biz geçirsek yani. O dönemde böyle elektriği, elektrik yok, aydınlanma yok. Efendimizin mübarek nur cemaliyle o ipliği iğneye geçirirlermiş. Siz, siz cennete gideceksiniz, Rabbimize yakın olacaksınız. Acaba biz de sizinle ahirette beraber olabilecek miyiz yani? Cenab-ı Hak şefaatlerinden mahrum eylemesin inşallah. Tabi Efendimizin nur cemali böyleydi. Efendimiz'i daha da kıymetli yapan, daha da değerli yapan ahlakı, hamidesi, övülmüş ahlakı olan Kur'an ahlakı idi. Bizans kralı Heraklius, Mekkeli müşriklerin o günkü liderleri, lideri olan Ebu Sufyan'a Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı soruyorlar. İşte Muhammed isimli Aleyhisselatü Vesselam birisi çıkmış, peygamberlik iddiasında bulunuyor. Bana anlatın onu, nasıl birisidir? Soyu sopu nasıldır? Kimlerle oturur kalkar? Bunlar hakkında bilgi verin diyor. Sonunda diyor ki, sana onun soyunu sual ettim, sen de ailesinin soylu olduğunu söyledin. Efendimiz Aleyhisselam buyurmuşlardır ki, e, nikahlanarak e, benim atalarımın içerisinde nikahsız hiçbir araya gelen olmamıştır.
Biz her türlü efendim aşamada Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz'e kadar meşru efendim evliliklerden meydana geldik buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda değerli kardeşlerim, Eyüp Aleyhisselam'ı Yüce Rabbimizin şöyle tarif ettiğine şahit oluyoruz. Sad suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesinde. Gerçekten biz onu sıkıntılara karşı sabırlı bulduk. Ne güzel bir kuldu o. Doğrusu daima Allah'a yönelen bir kimseydi Eyüp Aleyhisselam. Şimdi bizlerin yolda yürürken ayağımıza taş değdiğinde feryat edişlerimizi bir düşünelim. Hani anlatılır ya Eyüp Aleyhisselam ile alakalı olarak e, çok zengin, işte evlatları var, ekonomik yönden, aile yönünden çok zengin ama Cenab-ı Hak ona bir dert veriyor, bir hastalık veriyor, evlatlarını kaybediyor. Malı mülkü yanıyor, talan oluyor. Vücuduna bir hastalık geliyor. İşte anlatılır ki o vücudundan düşen kurtları bile alır, işte bu da nasibiniz varmış dermiş, e, tekrar yarasına koyarmış. Ama buna rağmen asla bir isyan, feryat, Cenab-ı Hakk'ın takdirine karşı bir e, rıza göstermeme hali söz konusu olmamış. Şimdi bizler de başımıza gelen bela ve musibetlerde Eyüp Aleyhisselam'ın bu tavrını hatırlamak durumundayız. Yahya Aleyhisselam'la alakalı olarak Meryem Suresinin on ikinci ve on beşinci ayet-i kerimelerinde Yüce Mevlamız şöyle buyuruyorlar. Biz ey Yahya kitaba sımsıkı sarıl dedik ve ona daha küçük bir çocukken ilim ve hikmet verdik. Ayrıca ona kendi katımızdan şefkat ve günahlardan arınmışlık nasip ettik. O takva sahibi biriydi. Ana babasına da çok iyi davranırdı. Kesinlikle zorba ve isyankar biri değildi. Doğduğu gün, öleceği gün ve öldükten sonra dirileceği gün de ona selam olsun. Yani düşünelim ki alemlerin Rabbi olan Yüce Mevlamız bir kulunun doğduğu, öldüğü ve tekrar dirileceği güne selam olsun diyerek o güne değer verdiğini, önem verdiğini bizlere bildiriyorlar. Tabi bugünlerde şöyle bir bağlantı da kurmak isterim müsaadeniz olursa. Mevlid-i Nebi haftası içerisindeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek doğum günlerini e, kutlamaya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anmaya ve anlamaya çalışıyoruz. Ama yine bir takım fitne ve şer odakları e, işte İslam'da doğum günü kutlamak yoktur. Efendim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde, Hulefai Raşidin döneminde veya Selef'te böyle bir şey yoktu. Mevlid-i Nebi bidattir diye yaygalara, yaygalara, yaygala yapmaya başladılar. Değil mi? Maalesef. Halbuki Kur'an-ı Kerim'e bakalım. İşte bu ayet-i kerime biraz sonra belki okuyacağız. İsa Aleyhisselam'ın doğduğu, vefat ettiği, ettirileceği ve tekrar haşredileceği güne Rabbimiz selam ediyor. Kaldı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hatırlayalım.
Ee, kendi doğum haberini getiren, kölesini azat eden Ebu Leheb değil mi? Efendimiz Aleyhisselam'ın en büyük düşmanlarından birisidir. Amcasıdır, öz amcasıdır. Efendimiz Aleyhisselam buyurmuşlar ki pazartesi günleri Ebu Leheb'in azabı hafifletilir. Yani kafir olarak, küfür ehli olarak ölmesine rağmen azabı hafifletilir. Neden? Çünkü benim doğum haberimi getiren köleyi azat etmesi hürmetine, yani doğduğu gününün doğum haberini getirmesini azat etmesi hürmetine Cenab-ı Hak pazartesi günleri onun azabını hafifletir. Peki biz Efendimiz'e iman ediyoruz.
Allah.
Biz Efendimiz Aleyhisselam'ı anmaya daha layık değil miyiz? Anlamak için gayret göstermeye daha layık değil miyiz? Efendimizin doğduğu güne, Rabbine kavuştuğu güne, tekrar doğacağı güne selam olsun demek durumunda değil miyiz kardeşlerim? Evet, Zekeriya Aleyhisselam'la ilgili olarak da Ali İmran Suresinin otuz dokuzuncu ayet-i kerimesini Kadı İyaz Hazretleri dikkatimize arz etmişler. Mihrapta namaz kılarken Zekeriya Aleyhisselam'a Mevlamız şöyle seslendiler. Yüce Allah sana Yahya adında bir evladın olacağını müjdeliyor. Yahya, Allah'ın ol demesiyle dünyaya gelecek olan İsa'nın peygamberliğini tasdik edecek, hem kavminin efendisi olarak dünya zevklerinden uzak bir hayat sürecek, hem de salih kullar arasından seçilmiş bir peygamber olacaktır. Evet, Nuh Aleyhisselam ile alakalı olarak da İsra suresinin üçüncü ayet-i kerimesinde şüphesiz Nuh çok şükreden bir kuldu buyuruyorlar. Evet, Beşik'teki Hazreti İsa Aleyhisselam şöyle demişti. Meryem suresinin otuz ve otuz birinci ayet-i kerimelerinde. Şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım o beni mübarek kıldı ve yaşadığım sürece namaz kılmamı ve zekat vermemi emretti. Yine hemen şöyle bir bağlantı kurmak istiyorum müsaadeniz olursa. Mesela Allah dostları için, büyük zatlar için yani ne mübarek bir zattır deriz. Yani bu bile belli kesimleri, belli çevreleri ciddi manada rahatsız ediyor. Mübarek nedir diyor. Yani mübarek işte Kur'an-ı Kerim'de İsa Aleyhisselam'ın e, Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği nimetleri ifade için kullandığı bir cümle, bir söz. Yani mübarekten kastımız büyüklerimiz şöyle demişler. Cenab-ı Hakk'ın kendisinde birçok hayrı, birçok lütfu, keremi topladığı kimselere mübarek denir. Mübarek. Yani Cenab-ı Hak hepimizi mübarek kimselerden eylesin.
Amin.
Bundan niye rahatsız olalım? Cenab-ı Hak mübarek insanların yolundan, onların sünnetinden, gidişatından Mevla bizleri ayırmasın inşallah.
Evet, ey iman edenler, Musa'yı incitenler gibi olmayın ki Allah onu hakkında söylenenlerden temize çıkarmıştı. Onun Allah katında çok değerli bir yeri vardı. Evet, yine Musa Aleyhisselam ile alakalı olarak Rabbim bana hikmet ve nübüvvet verdi ve beni peygamberlerden kıldı. Musa Aleyhisselam'ın böyle bir itirafı, böyle bir e, terennümü olmuş kardeşlerim. Ben size gönderilen güvenil, güvenilir bir elçiyim buyurdu e, Musa Aleyhisselam Şuara suresinin e, yüz yedinci ayeti kerimesinde. Evet, şimdi Kur'an-ı Kerim'de değerli kardeşlerim, ulul azim peygamberleri olarak zikredilen peygamberler var. Onlar Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam'dır değerli kardeşlerim. Ki ayet-i kerimeye baktığımız zaman Zekeriya, Yahya, İsa ve İlyas'ı da doğru yola ilettik. Onların hepsi salihlerdendi. İsmail, Elyesa, Yunus ve Lut'u da doğru yola ilettik. Onların hepsini diğer insanlardan üstün kıldık buyruluyor. Onların babalarından, soylarından ve kardeşlerinden de bir kısmını seçtik ve dosdoğru bir yola ilettik. İşte bu yol Allah'ın yoludur. O bu yola kullarından dilediğini iletir. Eğer onlar Allah'a ortak koşsaydı yaptıkları bütün iyilikler elbette boşa giderdi. Onlar kendilerine kitap, hikmet ve peygamberlik verdiğimiz kimselerdir. Eğer inkarcılar bunlara inanmazlarsa onların yerine bunları inkar etmeyecek bir toplum getiririz. İşte o peygamberler Allah'ın doğru yola ilettiği kimselerdir. Öyleyse sen de onların yolundan git. Şimdi burada birkaç kavrama da husus, birkaç kavrama da dikkatinizi çekmek istiyorum. Onlara kitap verildi, bir de hikmet verildi. Ve sonrasında da peygamberlik verildi. Kitabı biliyoruz. Diyelim İsa Aleyhisselam'a verilen İncil'dir, Musa Aleyhisselam'a verilen Tevrat'tır, Davut Aleyhisselam'a verilen Zebur'dur. Peki hikmet nedir kardeşlerim? Tıpkı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Yüce Mevlamızın buyurduğu gibi sana kitabı ve hikmeti öğreten odur buyuruyor Mevlamız. Kitabı biliyoruz, Kur'an-ı Kerim. Hikmet nedir? Alimlerimiz derler ki hikmet kitabın bir benzeri bana verildi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O kitabı şerh edecek, beyan edecek, açıklayacak, emirlerine, yasaklarına uygun hareket edecek bir özellik verilmiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a.
Bunu nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. Mevlamız ayet-i kerimede namaz kıl buyuruyor. Ama hangi kaç vakit namaz var? Hangi namaz kaç rekattır? Vakitleri ne zamandır? Rükû mu öncedir, secde mi sonradır? Fatiha nerede okunur? Bunlarla alakalı Kur'an-ı Kerim'de bir açıklama yok. Efendimiz Aleyhisselam bize namazı nasıl öğretti? İşte o kendisine verilen hikmet özelliği dolayısıyla öğretti. O yüzden sünnet-i seniyeye, hatta sadece Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine değil, diğer bütün peygamberlerin sünnetine de e, bu yönüyle kıymet ve değer vermek durumundayız değerli kardeşlerim. Evet, şimdi ayet-i kerimeler olduğu için birçok ayet-i kerime var. Onları paylaşmak istiyorum, müsaadeniz olursa. Çünkü konumuz gerçekten hassas bir konu. Özellikle nübüvvet yoluyla alakalı son dönemde yapılan tartışmalara bu ayet-i kerimeleri hatırlayarak hem kendi gönül dünyamızda hem de bu konuda sıkıntı yaşayan insanlara buradan bir açıklama yapmış olmamız gerekiyor kardeşlerim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu Hazreti İsmail Aleyhisselam'la alakalı olarak Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı Mevlamız şöyle müjdeliyorlar. Biz de ona yumuşak huylu, uysal bir erkek evlat müjdesi verdik. Şimdi burada zikredilen peygamberlerimizin özellikleri bizde var mı yok mu? Bunun bir de kritiğini, otokontrolünü hepimiz yapmak durumundayız. Musa Aleyhisselam hakkında Mevlamız şöyle buyurmuşlar. Onlardan önce biz Firavun'un kavmini de sınamıştık. Onlara çok şerefli bir peygamber geldi ve dedi ki, ey Allah'ın kulları, bana kulak verin, ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam oğlu Hazreti İsmail Aleyhisselam büyüdüğünde ona şöyle dedi. Yavrucuğum, rüyamda seni kurban ettiğimi gördüm. Buna ne dersin? O da, babacığım sana emredileni yap dedi. İnşallah beni sabreden biri olarak bulacaksın. Yani çağımızın belki en büyük hastalıklarından birisi sabır, sabırsızlık ve tahammülsüzlük kardeşlerim. Hazreti İsmail hakkında şöyle buyurdu. O sözüne sadık bir Resul ve Nebiydi. Ailesine namaz kılmayı ve zekat vermeyi emrederdi. Rabbinin de rızasını kazanmıştı. Şimdi düşünelim kardeşlerim, sözümüze sadık mıyız? Efendim, ailemize namaz kılmayı ve zekat vermeyi emrediyor muyuz? Yani biz bir defa namaz kılacağız. Biz bir defa sabah namazına kalkacağız. Camiye gideceğiz. Ama aman eşimiz rahatsız olmasın. Aman çocuklarımız bizim işte kapıyı açıp kapatmamızdan, abdest alırken suyun sesinden rahatsız olmasın diyerek sessizce mi evi terk edeceğiz? Yoksa biraz daha şöyle kapıları onlar duysunlar, uykudan uyansınlar, namaza iştirak etsinler düşüncesiyle efendim daha mı şöyle bir e, sesle açıp kapatacağız? İşte imtihanımız bizim bu kardeşler. Sadece kendimiz namaz kılmamız, camiye gitmemiz bu da yetmiyor.
Ailemiz ne halde? Bugün gençlik şikayetlerimiz, boşanmalardaki işte yüzde yetmişlere seksenlere varan rakamlardan bahsetmemiz. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on yedi yılı içinde galiba şöyle bir tespit var kardeşlerim. Yani başımızı ellerimizin arasına alıp çok ciddi düşünmemiz gerektiren e, bir tespittir bu. İlk defa tarihimiz boyunca ilk defa iki bin on yedi yılında boşananların sayısı evlenenlerin sayısından daha fazla çıkıyor. Cenab-ı Hak ailelerimizi, yuvalarımızı muhafaza etsin inşallah. Hazreti Musa Aleyhisselam hakkında Mevlamız o ihlaslı ve seçkin bir insandı buyurdular. Süleyman Aleyhisselam hakkında ne güzel bir kuldu o. Doğrusu hep Allah'a yönelen bir kimseydi. Hazreti İbrahim, İshak ve Yakup aleyhisselam hakkında da güçlü ve basiretli kullarımız İbrahim'i, İshak'ı ve Yakup'u da an. Biz onları özellikle ahiret yurdunu düşünen ihlaslı kullar yaptık. Hiç şüphesiz onlar bizim katımızda seçkin ve hayırlı kullardandı. Davut Aleyhisselam hakkında da Yüce Rabbimiz Sad suresinde o daima Allah'a yönelen bir kimseydi <clears throat> buyurdular. Yusuf Aleyhisselam Yusuf Aleyhisselam'ın hükümdara şöyle dediğini ayet-i kerime bize bildiriyor. Beni ülkenin hazinelerini yönetmekle görevlendir. Çünkü ben koruyup yönetmeyi iyi bilirim. Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'a İnşallah benim sabırlı olduğumu göreceksin buyurmuştu. Şuayb Aleyhisselam Hazreti Musa Aleyhisselam'a yanında sekiz yıl çalışması karşılığında kendisini kızlarından biriyle evlendireceğini vaat ettikten sonra ona zorluk çıkarmayacağını söylemiş ve şöyle demişti. İnşallah benim ahdime sadık, dürüst bir insan olduğumu göreceksin. Yine Şuayb Aleyhisselam kavmine şöyle demişti. Size yapmayın dediğimi kendim yaparak çelişkiye düşmek istemem. Tek isteğim elimden geldiği kadar yanlışlarını, yanlışlarınızı düzeltmektir. Lut Aleyhisselam hakkında da Lut'a da hikmet ve ilim verdik buyuruyor Yüce Mevlamız. Son olarak şu ayet-i kerimeyi paylaşmak isterim. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın duasını kabul edip ona Hazreti Yahya'yı vereceğini, eşini de doğum yapacak hale getirip iyileştireceğini belirttikten sonra Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Onlar hayır işlerinde yarışıyor. Sevap umarak ve azaptan korkarak bize dua ediyor ve sadece bize boyun eğiyor, eğiyorlardı. Burada müellifimiz Hazreti Süleyman Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam ve Hazreti İsa Aleyhisselam ile alakalı, onların zühd hayatıyla alakalı, dünyaya değer vermesi, vermemesiyle ilgili birçok ayet-i kerimeyi de zikrediyorlar. Onları da e, siz değerli kardeşlerimize inşallah ilgili ayet-i kerimelere bakmanızı tavsiye ederek havale edelim. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin.
Rabbimiz hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın inşallah. Rabbimiz ümmeti Muhammed'e bir olabilmeyi, beraber olabilmeyi, bütün maddi manevi dertlerin, sıkıntıların üzerinden gelebilmeyi nasip eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.